Herkese selam. Kemal Demirasal ben. Malum durumdan dolayı hepimiz evlerdeyiz. O yüzden madem evdeyiz, şefler olarak birer yemek yapalım dedik her gün. Ben Londra'da olduğum için birazcık daha malzeme kısıtlıyız. Çünkü Türkiye'den farklı olarak durumla ilgili olarak 10 gün ileriden gidiyoruz. O yüzden malzememiz bayağı kısıtlı olmaya başladı. İnşallah Türkiye'de bu durum olmaz diyeceğim ama ben bugün sizin için bir graten yapacağım sebzelerden. Sebzelerin hepsini önceden yıkadım. Patates, soğan, kereviz çok iyi yıkanmış ama kabuğu üstünde. Havuç çok iyi yıkanmış ve kabuğu alınmış. Kereviz sapı, biraz karnabahar kullanacağım. Limon, sarımsak. Bunun dışında gratenin sosunu yapmak için normalde krema gerekiyor ama artık ülkede krema kalmadı. Onun yerine dayanıklı olan kefirden kullanacağım. Yumurtamız çok az. O yüzden tek yumurtayla idare edeceğim. Süt maalesef kalmadı, o yüzden almond milk kullanacağım. Biraz lezzetlendirmek için soya, shoyu. Malum İngiltere cheddar peyniri. Biraz da zeytinyağı ve tuz, tereyağı. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bir de unutmadan fırını önceden 220 dereceye ayarladım. Fırında pişecek çünkü yemek. Patatesin de kabuğunu almıyorum. Ama çok iyi temizlendi. Elleri yıkamayı unutmuyoruz tabi bu arada. En önemli dezenfektan. İnce ince patatesleri doğramaya başlıyorum. Önce. Patatesleri böyle ince ince doğradım. Kerevizin hepsini kullanmayacağım. Zaten güçlü bir tat. Daha sonrası için de saklayacağım kerevizin devamını başka bir yemek için. Şimdi hemen altına birazcık patates koyuyorum önce. Şöyle geniş bir şekilde yayılacak şekilde tamamıyla altına. Ondan sonra araya kerevizleri koyuyorum. Dereotu, maydanoz gibi şeyler artık kalmadığı için şu an böyle malzemeler de kullanamıyorum. Patates koyacağım. Biraz lazanya gibi düşünebilirsiniz. Soğanla devam ediyorum. Şöyle elimle bir harmanlıyorum soğanı. Sonra bunu da üzerine yayıyorum. Aynı şekilde. Malzemelerinizi gerçekten çok iyi saklamaya dikkat edin. Çünkü önümüzde nasıl bir süreç var hiçbirimiz bilmiyoruz. Biz bütün elimizdeki malzemeyle dip frize kaldırabileceklerimizi bir dip frize kaldırdık. Saklanabilecek limon gibi meyveleri kağıda sarıp sonra depoya kaldırdık ki bozulmaması için.
Şimdi biraz da kereviz sapı ekleyeceğim. Bu da yıkandı. Yine bunu da şöyle inceltip bunu da yaydıktan sonra üzerine sebzelerle işim bayağı azaldı. Biraz sarımsak kullanacağım. Bu arada internette dolaşan çok fazla sarımsak tüketin, çok fazla turşu tüketin gibi bilgilere çok inanmayın. Biraz araştırdığınızda her şey dengeli olarak kullanılması önemli. Mesela çok fazla turşu dehidrasyona sebep oluyor ki bu hastalıkta vücudun dehidre olmaması çok önemli. Evet, turşu tüketilmesi iyi bir şey ama gereğinden fazla tüketilmesi de aynı şekilde zarara yol açıyor. Sarımsaklarımı da koydum. Evet. Şimdi karnabaharımı ve son patateslerimi koymadan önce patateslerimi şuraya alacağım.
Ben de geldim yanına.
Hoş geldin. Evet. Şimdi çok az kefir kullanacağım. Dediğim gibi kremam yok. O yüzden kefir ve sütle biraz yoğunluk yaratmaya çalışacağım. Kalan patatesi şuradan alalım. Çok az karabiber kullanacağım. Çünkü bizim evde çocuk var. Ama dediğim gibi evde çocuk olmayanlar karabiberin miktarını daha fazla tutabilir. Bir miktar tuz. Limon kabuğu rendesi. Biraz cheddar peyniri sosun içine de. Şu şekilde bir sos yapıyorum. Kremam olsaydı birazcık daha yoğun bir kıvam olurdu. Ancak yeterli miktarda krema olmayınca evet, birazcık daha süt ekledim. Biraz zeytinyağı ekliyorum içine.
Ayran istiyorum ben.
Ayran mı? Ah, kefir.
Evet. Tuzu bol kullandım. O yüzden soyayı dikkatli kullanacağım. Şöyle birkaç damla sadece lezzet vermesi için. Evet, bu sosu geneline yediriyorum. Şimdi son olarak biraz daha patates. Karnabaharı en üste koyuyorum çünkü kızardığı zaman çıtır lezzetli bir tat yaratıyor. Özellikle hayvansal tereyağı gibi ürünleri az kullanmaya çalışıyoruz şu an. Zeytinyağına ulaşmamız biraz daha kolay ama hele Türkiye'de zaten zeytinyağı ülkesi. Çok bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Ama burada tereyağı bile bir sıkıntıya dönüşmüş durumda. Evet. Şimdi son olarak üzerine biraz zeytinyağı dolaştıracağım. Biraz tereyağı. Evet. Şöyle geniş güzel. Cheddar peyniri kullanmak istemiyorsanız bunun yerine tulum peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Son olarak cheddar peyniri rendeleyeceğim üzerine. Rahatlıkla 4 kişiye yetecek bir yemek. Şimdi üstünü başta yakmak istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Yaklaşık bir 20-25 dakika içerisinde pişmiş olacaktır. Son 5 dakikayı da üzerini çıtırlaştırmak için folyoyu açıp pişireceğim.
Yes. Oldu mu? Çınar. <laughs> Çıkaralım mı fırından?
Yeah.
Çıkaralım. Pişsin mi daha? Bence oldu sayılır. Üzerine biraz peynir rendeleyip kızartacağız. Tamam mı?
Peynir mi? Domates.
Domates mi?
Domates koy.
Tamam.
Sonra peynir rendeli.
Tamam peki. O zaman çıkarıyorum ben fırından. Tamam. Bunu ben kızarması için duman çıkmasın.
Limon sıkma. Azıcık iyi buna.
Şimdi üstünün kızarmasını bekledik. Son olarak üzerine birazcık daha peynir rendeleyip bunu bir iki dakika daha fırında böyle peynirle eriteceğim.
Hey. Ne?
Ondan sonra hoppa.
Arkanda beni bırak, gönlüme aldırma.
Şöyle peynirler de eridi.
Ardında bir beni bırak, gönlüme
Sıcak.
Bu ne?
Çınar'cığım bu ne?
Bu patates mi?
Sebze graten. Patates, evet. Yalnız çok sıcak, dikkat et Çınar.
Ayağım için bu olsun burada.
Efendim, soğusun mu orada peki? Getir. Peki. Yalnız soğusun, dikkat et, olur mu? Getir bakalım tabağını. Birazcık daha, biraz soğusun yalnız. Olur mu? Havuç ister misin biraz daha? Fesleğenden.
İsteyim.
Uf. Bunun suyuyla başka bir şey yapılır yalnız. Sonra.
Ayıbım.
Soğusun yalnız. Soğusun, dikkat et.
Bu ne?
Hı?
Havuç mu bu?
Havuç, karnabahar, patates.
Bu patates mi?
Evet, patates.
Karnabahar mı bu?
Karnabahar. Soğan var, kereviz var.
Kereviz, kereviz nerede?
Şuna bak.
Bu ne?
Hangisi?
Bu. Yiyeceğim.
O da kereviz.
Dinerse gözyaşım
Hadi.
beni de ağlar.
Hadi bakalım. Yeşko sen de otur hadi.
Kereviz yiyeceğim ben.
Yeşko.
Evet.
Kamera arkası Yeşim'de.
Bu patates mi?
Yes. Efendim?
Yandım.
Yandın mı? Hadi bakalım. Herkese afiyet olsun. Tamam, o da kereviz. Kim? Al bakalım. Al. Hı.